Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES iki bin yirmi bir ile ilgili e, önemli bir konuda bazı e, yöntemler ve bazı e, iyileştirmeler konusunda bilgiler aktaracağım size. Bunlardan en önemlisi biliyorsunuz içeriklere hızlı bir şekilde ulaşmak veya iyi oyuncuları siyah topları açabilmek için e, para harcamanız gerekebiliyor. Ücretli içerikler biliyorsunuz oyun içinde e, mümkün var. Ancak ben buna biraz karşıt olarak oyunu, sadece oyunu satın alıyorum ve içerisine e, para vermeden takımımı e, çok iyi seviyeye çıkarabiliyorum. Bu da yıllar içerisinde oynamışlığın verdiği bir e, tecrübe ya da bulgu diyeyim. Çünkü bu derli toplu olarak herhangi bir yerde anlatıldığını görmedim, araştırdım da e, nasıl iyi oyunculara ulaşabiliriz vesaire gibi. E, bunlar önemli şeyler. O yüzden size e, burada nasıl bu işi yapabilirsiniz onu anlatmak amacım. Kısa bir video olacak ama bilgilendirici olacak. Şimdi bizim konumuz MyClub'da e, bu içerik satın almadan bu işi nasıl yapabiliriz olacak. Giriyorum hemen MyClub'a. Biliyorsunuz oyun içerisinde e, iki farklı e, para birimi ya da para türü var. Birisi şu sağ üstte gördüğünüz, bende iki yüz doksan ton olan e, yıldız şeklinde olan altın e, para diyebiliriz. Yanında bir de G P var. Onun da herhalde açılımı Game Point gibi bir şey herhalde. Ama benim G'yi gördüğünüzde bir şaşıracaksınız büyük ihtimal. Bayağı bir e, G P'm olmuş. Peki bu nasıl oldu? Zaten e, videonun ana konusu da o. Nasıl oldu, nasıl bitti, nasıl gitti gibi bir sürü soru işareti kafanızda doğacak. Şimdi ilk öncelikle şu MyClub mağazasında e, size gördüğünüz gibi buradan ücretli e, bir sürü içeriği alabiliyorsunuz. Atıyorum en pahalısı on iki bin e, bonuslu bir içerik almaya çalıştığınızda karşımıza bakın, hop sekiz yüz lira, yüz dolar yani. Yani inanılmaz para. Tabi olan verir ayrı ama biz e, oyunu almışız, e, altmış ila seksen beş bandında şu an P C versiyonundan bahsediyorum. Bir de gidip buna yedi yüz lira para verecek değil. Zaten yedi yüzde de bitmiyor. Buna yani binlerce lira harcayan bir sürü e, kişi var. Biz normal oynayan kişiler olarak nasıl bu işi buraya getiririz? Konumuz o olacak. Şimdi öncelikle e, hemen taktiği anlatayım ben size. Şöyle ilk olarak ben takım listeme giriyorum. Ben e, Club Edition almıştım. Club Edition'ı. Club Edition'da Juventus'tu. E, burada I Juventus kadrosu var. Her zaman vardı takım listesinde. E, kendim L Roman'ı şeyle, e, o altın parasıyla aldım. Klopp e, var bir tane. E, o da iyi bir taktikçi. Onu da bir arada kullanırım diye aldım. E, bir tane fake e, diye adlandırdığım bir şeyim var ki asıl parayı getiren teknik direktör burası benim. Bir tane de ilk girişte bana verdiği Aramburu diye, Aramburu diye e, bir teknik direktör var. Şimdi bu fake teknik direktörü seçiyorum. Şimdi buraya da nasıl girdiğimi söyleyeyim. Şuraya geliyorsunuz, bakın takım listesi yazıyor altta. Çarpıya bastığınızda X yani şut oluyor. Ben yine orada kullanıyorum şutu. Buna bastığınızda karşınıza takım listesi çıkabiliyor. Tabii siz oraya menajer alıp e, takımı oluşturmanız gerekiyor ki oradaki seçenekleri görebilin. Şimdi ben gittim şu menajer listesinden ilk oyunun başından bahsediyorum. Zaten buralar kilitli oluyor genelde. En aşağı iniyorum. Burada en ucuz teknik direktör hangisi ise o zaman daha ucuzları da vardı. Onu satın alıyorum. İlk paramı burada harcıyorum zaten. Onu satın alıyorum ve bir tane menajerim oluyor. İpsiz sapsız ne işe yaradığını bilmediğim J. Valem diye bir teknik direktör. Ama sağ üstte gördüğünüz bir milyon G P'yi bana kazandıran teknik direktör diyebilirim. Ee, bunu alıyorum ve e, geliyorum yeni bir takım oluşturup onun teknik direktörü atıyorum. Şurada bakın takım listesi var. Demek ki kısa yolu çarpıya basıp girmiştik. Buradan da girebilirsiniz. Yeni bir takım oluşturuyorum. O takımın dizilişine de amacım oyuncular yerleştirmek. Bakın takımı görüyorsunuz değil mi? Takım yani kırk sekiz var. Belki bu buranın oyuncusu değil, bilmiyorum. Ee, kaleci de olabilir bakın. Adam kaleciymiş. Kaleciyi biz gitmişiz defansla oynatmışız. Bunların hiçbir önemi yok. Neden önemi yok? İlk oynadığınızda oyunu e, birkaç maç yapıp amaç şu. on bir tane buraya herhangi bir oyuncu, on birde kaleci olabilir.
on biri de forvet olabilir. Kaleciye defans veya forvet koyabilirsiniz. Hiç önemi yok. Oyuncu olsun yeter. Biliyorsunuz bu oyuncuların sözleşme süreleri hemen sağ tarafta maliyet, sözleşme süresi gibi yazıyor. Sözleşme süreleri on maçlık oluyor. Bakın hepsi üç, görüyorsunuz değil mi? Ben çünkü bunların hepsini yedi maç oynatmışım da kalmış. Şimdi ben on bir tane oyuncu buluyorum ve buraya yerleştiriyorum. Bunu ilk bulurken size verilen oyuncu kartlarından ya da her maç sonunda size biliyorsunuz bir tane kart veriyor. İşte o kart çok önemli. on tane maç oynayıp hem acemiliğinizi atmış oluyorsunuz hem de ilk on on bir oyuncunuzu toplamış oluyorsunuz. on bir oyuncu topladım ben ve getirdim. Ee, buraya rastgele yerleştirdim. Hiç önemi yok. Buraya yerleştirdikten sonra ne oluyor? Bu takıma sürekli maç yaptıracağız. Nasıl maç yaptıracağız? Bu fake takım üzerinden şöyle geliyorum. Sıralı sıralamaya dayalı eşleştirme tabii ki simülasyon olacak. Ben buraya giriyorum. Buradan hemen kendi, kendine bir bulut takım buluyor. Hemen oyunu başlatıyorum. Hatta oyunu başlattığımda en üstteki ara, tas, ara pas tuşuna bastığımda simülasyonu e, daha hızlı bitiyor. Mesela on dakikalık bir maçsa on dakikaya yakın bir sürede bitiyor. Diğer türlü tekrar pozisyonları bilmem ne falan derken daha işte on beş dakikayı buluyor. Bana beş dakikada avantaj sağlıyor. Ara pasına bastığımda simülasyonu sanki böyle menajerlik oyunları vardı eskiden. Şampiyon menajer vesaire gibi. Ee, onlar da küçük küçük yuvarlak adamlar topu oynardı. Siz şeyi verdiğiniz taktiklere göre e, teknik adam olurdunuz. Onun gibi bir ekranda oynatıyor bunu ve maç bitiriyor. Ben ne yapıyorum? O maç bittikten sonra biliyorsunuz her maç bittikten sonra ne veriyor? Ödül veriyor. Bir ödül veriyor. İki, e, tabi bu ödül neye göre? Eğer yenilirseniz bin üç yüz, bin dört yüz, bin üç yüz, bin dört yüz G P civarında veriyor. Beraber ise bin altı yüz, bin yedi yüz herhalde. Yendiyseniz de ikinin üstüne çıkan e, bir şeyde e, ödül veriyor. Bu ödülü arttırmanın bir yolu daha var. Bakın burada adamları görüyorsunuz. Hepsi çok düşük ama yedeklere baktığınızda görüyor musunuz? Yedeklerde hep iyi oyuncular. Hatta bir tanesini koymamışım bakın. doksan altı, doksan dört, en düşük doksan dört var. Bak bu doksan üç, doksan dörtlük bir tane koyayım. Şimdi buraya da en yüksek adamlarınızı koyuyorsunuz. Buradaki amaç ne biliyor musunuz? Takım gücünü, takım gücünü arttırmak. Neden? Takım gücü ve seviyesi ne kadar çoksa size oyun sonunda vereceği ödül de o kadar çok oluyor. Ve bu da demek oluyor ki ne kadar güçlü takım o kadar çok ödül. Yani bu gidip bin üç yüz, bin, iki bin, üç bin yapmıyor tabii ki. bin iki yüz ise bin üç yüz veriyor. Öyle küçük bir artış bize avantaj sağlıyor.
Ee, burada takımı oynatıyorum. Artık takım yenerse daha çok kazanıyorum tabii. Burayı iyi dizerseniz yenme şansı da var. Ama ben dikkat etmiyorum buna. Önemli olan adet. Yensek de yenilsek de ne kadar çok maç oynatırsanız o kadar çok G P gelecektir size. Oynatıyorum maçımı. Oynattıktan sonra ikinci maç, üçüncü maç, dördüncü maç diye devam ettirerek on maçlık periyodu bitiriyorum. on maçtan sonra bunların hepsi ünlem işareti oluyor. Neden? Sözleşmeleri bitiyor. Bu sözleşmesi biten oyunculara geliyorum. MyClub üyeleri listesinden buradan şöyle kategori sıralamadan sözleşme süresi azalan en aşağıya en aşağıya sözleşme süresi en az olan arkadaşları ne yapıyor? Diziyor. E onların hepsi e, sıfır olduğu için on bir kişi buraya en aşağıya dizilmiş olacak. Ve ara pasına basıyorum. Bunların hepsini işaretliyorum böyle kaç kişi ise. Sonra bir kez daha ara pasına basıp D P antrenör yapıyorum. Ne yapıyorum? D P antrenör zaten bize lazım. Çok çok önemli. Niye? E, aldığımız oyuncuyu biz D P basmamız gerekecek ki seviyesini yükseltebilirim. Bakın D P antrenörüm on bir tane var şu an. Hatta şöyle bir tane göstereyim size D P antrenörü. Bakın gördünüz mü? Hep oynattığım ve sözleşmesi biten oyuncuların hepsi burada. Ha, aslında bize G P kazandırmakla kalmıyor. Ne yapıyor? Aynı zamanda oyuncumuzun seviyesini arttırmak için bakın Lewandowski'yi o kadar maç oynatmışım ki on yedi seviyeye kadar çıkarabilmişim. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar e, bize hem bu anlamda hem de G P anlamında avantaj sağlıyor. E, bu iki, bu seneki iki bin yirmi birde e, bir şöyle bir avantajım oldu. Efsaneler falan güzel çıktı bende. Yani kadrom şu an bayağı iyi. En büyük eksiğim defans. Onu da hissediyorum zaten. Defansta e, yani bir Van Dijk gibi bir kulem yok. E, David Luiz var. E, bir kişi daha var. Yeni geldi biraz. Fiziksel teması iyi diye oynatıyorum. Hızı ve fiziksel teması gibi gibi. Onu da hissediyorum. Buradan D P antrenörü basıyorsunuz. Buradaki on bir kişiyi antrenör yaptıktan sonra peki bu takım boşaldı. Nasıl dolduracağız? Yetenek avcısına geliyorum. Buradan oyuncuyla anlaş diyorum. Bakın burada ben kaç tane var? Şu an otuz tane neyim var benim? Kartım var. Bu kartlar çok çok önemli. İnanılmaz önemli. Bunların hepsini tek tek açıyorum. Şöyle örnekteki gibi geliyorum. Görüşme isteği gönder. Hemen bana yeni bir tane oyuncuyu taptaze hemen şöyle basayım hızlıca geçsin. Sol kanada Camacho diye bir adam. on, on numara bir adam. <laughs> Yani kendisi on numara oyun tarzı. Şöyle baktığımızda sözleşme süresi yazıyor mu?
Sözleşme süresi burada yazmıyor herhalde. İlerlediğimizde her oyuncu on maçlık sözleşme ile bize geliyor. Yani orada aslında otuz tane kart değil, otuz tane adam var demek. Ben bu otuz adamla otuz maç yaparım neredeyse. Düşünün. otuz maç bin üç yüz ila iki bin G P arasında ortalaması, hadi iki bin diyelim. otuz maç eder mi altmış bin G P? İşte size parayı biriktirmenin yöntemi. Günlük atıyorum yirmi maç yaptırdınız. yirmi maç onar dakikadan iki yüz dakika yapar. Yani üç saatlik bir şey, şey yaptınız. E, oynattınız. Kendisi oynadı sürekli. E, günlük siz e, on, yirmi maç dedik değil mi? yirmi maç yaptırdığınızı düşünürsek iki bin G P'den kırk bin G P. Günlük kırk bin. otuz gün böyle giderseniz dört kere üç on iki görüyorsunuz değil mi? Hemen fiyat, şey, kazandınız. E, G P'ler direkt e, yukarı çıkmış oluyor. bir milyon G P'nin üstüne çıkmış oluyorsunuz. bir milyon iki yüz bin G P yapar. Böyle düz hesap. Ama bu size bağlı. E, bir ayda direkt bir milyon G P'nin üstüne çıkmak da veya iki milyon G P yapmak da size bağlı. Ki burada e, kaç bin G P yapacağız sorusu geliyor insanın aklına. Benim sınırım iki milyon beş yüz bin G P. Neden? Şimdi bu temsilcilere girdiğinizde bakın, bu para ne işe yarayacak sorusunun da cevabını söylüyorum şimdi. Burada özel temsilci bize veriyor. Ve en iyi temsilci veriyor. Şimdi bu en iyi temsilcileri aç aç bitiremezsiniz. Mesela şuna bakalım kaç tane var? Kaç oyuncu var? Görüyorsun altı yüz otuz dört tane oyuncu var. Yani bunun hepsini açıp bitiremezsiniz. yirmi beş bin, yirmi beş bin. Ben ne yapıyorum? Buraya özel temsilciye üç yüz oyunculuk paketler geliyor. Ve üç yüz oyuncuda Messi de var, Ronaldo da var, Neymar da var, Mbappe de var, var da var yani. Öyle güzel bir paketi bekliyorum. Ki o ara beklerken de iki milyon beş yüz bin G P bulduğum anda yüz kere açıyorum burayı. yüz kere açtığımda ne yapar? Zaten üç yüz oyuncu vardı. Her açışta üç veriyor. Ne yaptı? üç yüz tane oyuncunun hepsini almış oluyorum. iki buçuk milyon G P. iki milyon beş yüz bin G P'ye pardon. Şimdi buradaki amacım zaten bir paketi komple almak. E aldık oyuncuyu. üç yüz oyuncuyu aldık. Şimdi o üç yüz oyuncunun benim işime yarayacağı yirmi tanesi, yirmi beş tanesi, otuz tanesi hadi taş çatlasın. Geri kalan iki yüz elli üzerindeki oyuncu ne işe yarayacak?
Abi işte o da burada. Tekrar maç yaptıracağız. Siz bu iki buçuk milyon G P ile, e, aldığınız oyuncuları tekrar maç yaptırdığınızı düşünürseniz geri getirisi bize iki buçuk milyonun yaklaşık bir, bir buçuk milyon G P daha yapıyor. Eğer öyle, e, bir kez daha kasmak isterseniz. Yani atıyorum çok iyi uğraşıp böyle kasmak isterseniz yani üç ayda üç kez bile üç yüz oyunculuk şey açabilirsiniz aslında. Basitçe söylemek gerekirse bu size kalmış. Ben ne yapıyorum? Gördüğünüz bir milyon G P yaklaşık bir aydır uğraşıyorum, uğraşmıyorum yani üç hafta oldu galiba. Vaktim oldukça başlatıyorum. Maç bitiyor, unutuyorum. Geliyorum, basıyorum, tekrar oynatıyorum gibi böyle rahat. Günlük on maç, yirmi maç, kimi zaman yirmi beş maç. Daha fazla çıkamıyorum. Çünkü o kadar uğraşacak vaktim olmuyor. Ama görüyorsunuz bunun sonucunda bir milyon G P'ye ulaşmışım. Tabii bunun hepsi bunun değil. Peki kaçı ne kadar ne olmuş hemen onu da gösterelim size. Son tarafta biliyorsunuz bak şu mağlubiyetlerin sebebi tamamen simülasyon oynamam. Hatta şunu şuradan da anlayabilirsiniz. Simülasyonda bakın otuz sekiz bin dört yüz yetmiş yedi kişi var. Ben otuz sekiz bin dört yüz doksan beşinciyim. Pardon, tam tersi. <laughs> dört yüz doksan beş kişi var. Yani önümde on sekiz kişinin önündeyim o kadar. Ki bu on sekiz kişi de büyük ihtimal benim gibi bu işi yapıyor. Normalde de bakın sıralamam on bin neredeyim. Şimdi şurada bir şey olması lazım. Hah, kulüp bilgileri, kayıt falan filan. Şimdi şöyle geliyorum. Ee, aşağıda sıralama dayalı eşleştirme simülasyon var bakın. Kaç maç yapmışım görüyor musunuz? üç yüz otuz iki tane maç yaptırmışım takıma. üç tane galibiyetim var. yirmi dört beraberliğim var. üç yüz beş tane mağlubiyetim var. Ama bunlar hiç önemi var mı? Yok. Bana G P gelsin yeter. İşte bu şekilde, e, G P kasarak ilerliyorum. Tabii üç yüz otuz iki maçta bir milyon G P etmez. Etse etse dört yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin civarında yapar duruma göre. Ben bir de ne yapıyorum tabii G P kasmak için güncel kampanyalar takip ediyorum. Ne var? Yani neler var kısmında. Mesela, e, bu hafta çok güzel bir kampanya var. elli bin G P veriyor. Ne yapıyorsunuz? Bakın hatta şöyle göstereyim müsabaka ayrıntılarından. Bakın gördünüz mü? Bir maç girin diyor üçe üç ve kazanın elli bin G P. Bunu iki, üç, dört denemenizde bir yerde kazanırsınız yani maksimum. Hatta her maç sonunda da zaten üç bin beş bin G P alacaksınız. Ben mesela bugün girdim. İlk oynamamda güzel bir üçlü yakaladık. elli bin G P aldım. Bir de maç sonunda dokuz bin sekiz yüz bine G P daha aldım. elli dokuz bin G P aldım.
bir milyon üstüne yeni çıktıydım. altmış bin G P daha e, kazanmış oldum. bir milyon seksen altı bin G P'm oldu. İşte bu neler vardı oyunun başında, mesela yirmi beş bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin diye bir sürü maç verildi. Hatta bilgisayara karşı, hatta o maça gir çık bile veriyor kampanyalar vardı. Onlardan da yararlanarak G P'yi bu seviyeye getirdim. Bir bir milyon e, dört yüz bin daha kasıp size söylediğim şu temsilcilerin üç yüz paketlik e, şeyini komple açacağım ve tabi bu açılışı da size e, bir video olarak çekeceğim. üç yüz oyuncuyu açacağız ve o üç yüz oyuncu içerisinde neler var, neler yok, e, hepsini göreceğiz ve o üç yüz oyuncuyu nasıl değerlendiririz e, biraz bahsettim ama biraz daha orada ayrıntılı ve e, açtıktan sonra nasıl yaparızı daha net göstereceğim. E, bunu değerlendirmek önemli. Ondan sonra artık kadronuza göre ve kendi tarzınıza göre bir teknik direktör ve bir oyun stili belirlemelisiniz ki güzelce oyunun seviyesini e, arttırabilirsiniz. Tabi burada oynanış da çok önemli ama tabi taktik de biliyorsunuz çok çok önemli. E, ve kaleci kontrol etmek bile önemli. Bu kadar önemli şeylerin arasında en önemlisi oyuncunun iyi olmasıydı zaten. Onu da nasıl kasabilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz? Bu videoda sizlere anlatmaya çalıştım. Takım e, yönetimini e, yaparken şöyle bir durumla da karşılaşıyorsunuz. Mesela menajerimiz J. Valem diye bir e, teknik direktör. Girelim. Şimdi bu Valem'in sözleşme süresi ne kadar? Pardon. Şimdi siz ha şurada yazıyorum. Sağ alt köşede yazıyor. Ee, teknik direktörlerde yirmi beş maçta bir sözleşmesi biter. Mesela bu çok düşük bir teknik direktör, teknik direktör olduğu için sözleşme süresi yirmi beş maçta bir yenilemek gerekiyor ve ücreti çok ucuz. bin beş yüz G P. Bir maçlık ödül yani. yirmi beş maçta bir. Bunun sözleşmesi on maçta bir de oyuncuların hepsini D P antrenörü yapıp yeni oyuncuların kartlarını açıp maç oynatıyorum ve bu şekilde oynattığım maç sayısına göre bir sürü G P kazanıyorum. Evet, e, sorularınız varsa yorumları alabilirim. Uygulama ve mantık bu şekilde. Böyle derli toplu e, Ben bir yerde bulamadım. Özellikle Türkçesini hiç bulamadım. Millet çoğu YouTuber'larda hep para verip şöyle açtık böyle yaptık falan ama yani ne yazık ki gerçek dünya öyle değil. Gerçek dünyada herkes, her insan oraya para yatırma şansı yok. Özellikle gençlerin, öğrencilerin vesaire. Ben de şahsen hiç yatırmadım desem yeridir. Birkaç kere çok iyi bir kampanya vardı. Bir yirmi otuz lira para yatırıp almışlığım var ama bu, bu kadar, daha fazla yok yani. Daha fazla da tabii ki ne menajer için ne oyuncu için oyuna para vermem. Oyun keyfi için, para harcamak için veya bir ticari kaygım yok. Bilgilendirme olsun diye çektik videoyu. Umarım faydalı olmuştur. Denemeleri veya kasmaları, ekran görüntülerini e, paylaşabilirsiniz. Yorumlara da kaç bin G P ile başladınız, kaç bin G P'ye kastınız, bunları e, yazabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.